Merhabalar efendim. Dün bildiğiniz gibi güzel bir haber daha aldık. kırk bin sağlıkçı ataması daha yapılacak. Aslında bu haberi sağlıkçılar epey uzun süredir bekliyorlardı. Bu konuda bayağı mücadele de verdiler. Emeklerinin de karşılığını aldılar, almak üzereler en azından. Bu aslında şunun göstergesi, gerçekten umutsuz olmamak lazım hiçbir zaman. Eğer ki K P S S'ye gerçekten baş koyduysanız, bu yola çıktıysanız atama konusunda mümkün mertebe umutsuz olmayın. Ne olursa olsun. Çünkü ne olacağı belli olmuyor ülkemizde. En böyle atama yapılmaz denildiği zaman bile bir anda bir sürprizle karşılaşabiliyoruz. Daha düne kadar sağlıkçılar da Twitter'da etkinlik yaparken birçoğu belki umutsuzdu. Birçoğu belki ümidi kesmişti. Artık puanlarının yanacağını vesaire düşünürken şu anda güzel bir haber geldi. Artık ne zaman takvim açıklanacak, ne zaman işte branş dağılımları olacak, bunları bekleyeceğiz. Bunlarda tabii en büyük pastayı yine hemşirelerin alması bekleniyor. Onun haricinde ebelerin, diğer sağlık mezunlarının dağılımları da önümüzdeki günlerde belli olacak. Takvimin açıklanması da an meselesidir. Bu açıdan tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ve darısı tabii diğer memurluklara ya da işte diğer K P S S puanı elinde olan hocalarımıza, memur adaylarımıza diyelim. Şimdi e, başlığımızdan da yola çıkacak olursak kırk bin sağlıkçı, kırk bin öğretmenin habercisi mi? Bununla ilgili e, size bazı düşüncelerimi söyleyeceğim. E, şimdi daha düne kadar e, bildiğiniz gibi işte e, sağlıkçıların e, bir kırk bin e, atama olması hayal gibiydi. Yani az önce de söyledim ama e, şu an baktığınız gibi şu an elinde güzel bir puan olan kim varsa e, mutlu bir şekilde e, o puanı e, değerlendirmeyi bekleyecek. Ama işte o puan elinde olmayanlar ise ah vah edip işte ya keşke şöyle yapsaydım, keşke çalışsaydım filan tarzında e, dizlerini dövecekler. Siz de yarın öbür gün e, yirmi iki e, sınavı açıklandığında e, ya da yirmi üç sınavı açıklandığında dizinizi dövmemek için, özellikle öğretmenler için de söylüyorum, öğretmen adaylarımız için, e, lütfen e, bu e, zamanı çok iyi değerlendirin.
Neden bunu söylüyorum? Şu an e, Kasım ayındayız ve K P S S'ye başlamak için gerçekten hala geç değil. E, yarının ne olacağını Allah bilir. E, biz var gücümüzle, e, ümidimizi kırmadan e, elimizden gelenin fazlasını yapalım. Şu an e, gerçekten çok güzel bir aydayız. Yani e, Kasım ayı ne geç ne erken. E, ama hani şunu söylüyorum, temeliniz varsa Aralık'ta da e, ya da Ocak'ta da başlayabilirsiniz. Ama e, ne olursa olsun e, kırk bin öğretmen alımı nasıl olur? E, bunu e, ben şöyle değerlendiriyorum. Şimdi on beş bin e, öğretmen üzerine bir yirmi beş bin daha en az e, ben alım olacağını tahmin ediyorum. Bunu önceki videolarımda da belirtmiştim. Yani bir şekilde o kırk bine e, tamamlanacak diye umuyorum. Ve yirmi bir puanların e, Allah'tan bir şey olmazsa e, ben bir ana atamalarının daha olduğunu daha önce de söylemiştim. Tekrar bunu yineliyorum. Çünkü e, neden diyeceksiniz? Yani bu kırk bin sağlıkçıyla falan ne alakası olabilir diyebilirsiniz. E, ben şunu söyleyebilirim. Yani pandemi dolayısıyla biraz e, devletimiz e, kemer sıkma politikasına belli bir dönem gitmiş olabilir. Ama şu an görüyoruz ki artık pandemiyle yaşamaya öğrenmiş durumdayız. Ve e, kemeri çok fazla sıkmanın da e, gerekli olduğunu ya da faydası olduğunu, e, daha doğrusu faydası olmadığını e, görmüş olacak ki devletimiz e, alımlara tekrardan hız vermeye başladı. Ve e, bu açıdan sizler de e, yarın öbür gün işte belki Mayıs ayı gibi e, bir öğretmen alımı veya işte memur alımı, bu önümüzdeki e, aylarda hani gitgide P T T olsun, işte adliye olsun, e, diğer alanlarda da alımların artacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten artık pandemiyle yaşamaya e, alışmış durumdayız, alışmak zorundayız. Durum onu gösteriyor. E, bu açıdan e, her zaman için atamalar devam edecektir. Hele de seçimler yaklaşmışken e, bu atamaların e, sayıları da yine aynı şekilde artmaya devam edecektir. E, ki öğretmenlerin bir de şöyle bir e, avantajı var ki e, dört yüz bine yakın öğretmenin emekli olma durumu e, ve e, işte üç bin altı yüz ek gösterge olayı vesaire. E, bu açıdan e, hani yirmi birler umutlu olsun diyorum. E, fakat ne olur ne olmaz diyerek hep söylediğim gibi e, yine de ders çalışmaya da devam edin. E, burada çünkü bizim söylediğimiz şeyler tamamen tahmini şeyler. E, olduğu zaman işte aa bak işte şu hoca söylemişti, bu söylemişti filan diyeceksiniz belki ama olmadığınız zaman tüh bak işte şunun yüzünden kaldım filan ya da şunun yüzünden ders çalışmadım dememek için E, ne olursa olsun e, kendi bildiğinizden şaşmayın. E, her an için dersinizi çalışın. E, geçen sene e, sınırda olanlar, geçen sene sınıra yaklaşanlar, emin olun o sınıra bir yaklaştıysanız e, yani tam olarak e, işin belini kıracak seviyeye gelmişsinizdir. O sınıra yaklaştıysanız bir sene daha çalıştığınızda, bu sene biraz daha üstüne koyduğunuzda çok daha güzel puanlar elde edebilecek durumdasınızdır. Ama e, yani pes etmeyin. Ya da işte bırakmayın. Nasılsa işte ek atama gelir, olur vesaire gibisinden bırakmayın. E, yirmi iki yılındaki e, yapılacak olan atamalarda e, elbette hani ümitliyiz ama yirmi birin de e, en azından ne olur ne olmaz diyerek e, sınava çalışmaya devam etmesinde fayda var diyorum. E, geçen sene mesela öyle hocalarımız oldu. Onlardan biraz bahsedeyim. Geçen yıl e, yirmi sınavında e, mesela ek atama bekledik. İşte e, birçok kişi e, hem bekleyip hem çalıştı. Birçok kişi de sadece bekledi. E, ama işte karma alım olayını vesaire gördünüz. E, yani bazı bölümlerden hiç alım olmayacak gibi. E, bu durumda çalışıp üstüne koyup e, puanını yükseltenler öyle ya da böyle avantajlı çıktı. E, yani ek atama olmalı mıydı, olmamalı mıydı? Bunda değiliz. Tamamen siz kendi puanınızı arttırmaya bakın. Ben hatta şunları da gördüm. E, ataması neredeyse kesinleşmiş. Sıralaması yirmi sınavında çok çok iyi yerlerde olan kişiler bile e, sınava girdiler. Yani e, benim sınıfımda, sınıfımda bile birisi vardı. Mesela e, sınav görevlisine de e, söyledi. İşte seksen beş puan aldım ama yine de sınava giriyorum tarzında. Ve o seksen beş puan alan kişi zaten e, bizim bölümde e, atanmış durumdaydı ama e, yine de e, emin olmak için, kendini garantiye almak için sınava girmişti. E, bu kadar e, işi garantici düşünen insanlar varken ve onlarla yarışıyorken bence sizler de işinizi şansa bırakmayın. Ne olursa olsun e, yirmi birde ek atama oldu mu? Oh tamam, hemen e, puanını kullan. Olmazsa diyerek yirmi ikide de elinizde çok çok güzel bir puan olsun diye ne olursa olsun çalışın arkadaşlar. Çünkü yirmi iki ve yirmi üç yılında zaten e, herkes e, umutlu. E, inanıyorum ki e, o yıllarda e, eski dönemdeki öğretmen atamaları gibi artık kırk bin atamalar, e, elli bin atamalar tekrardan geri gelecek inşallah diyorum. E, ama pes etmeyip, yılmayıp yola devam edenler kazanacak. E, bu açıdan E, şu an daha henüz çok güzel bir zamandayken e, ne yapın edin derim hocalarım. E, elinizden geleni yapın. E, kaçan balık büyük olur diyorum. Ve kalın sağlıcakla diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Umuyoruz ki e, sağlıkçılar e, beklediklerini aldılar, umduklarını aldılar. Dilerim öğretmenlerimiz de alırlar. Ha bu e, ana alım diyoruz. Belki kırk bin de olabilir. Hiç e, şaşılmamalı. Ama en azından on beş bin üzerine yirmi beş bin daha e, verilip e, tamamlanabileceğini düşünüyorum. E, İnşallah daha fazlası da olur. E, ayrıyeten e, sorularınızı bekliyorum. Mümkün mertebe içerik oluştururken sizlerin sorusuna göre oluşturmaya çalışıyorum. E, gerekirse bir soru cevap videosu da yapacağım. Ama lütfen e, şunu ihmal etmeyin. Beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Çünkü e, ben bunlara göre e, videoları hazırlıyorum ve buna göre e, videolarımın izlenme sayısı vesaire artacak. E, çünkü beğeni yorum kısmı e, çok çok önemliymiş. E, ben de işte <laughs> yeni başlayan biri olarak bunları yeni yeni öğreniyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Hepinize tekrardan iyi çalışmalar. Hakkınızda hayırlısı neyse o olsun.